Herkese merhaba. Otokoç Otomotiv Fiat İzmir'den ben satış danışmanınız İlkay. Bugün sizlerle yeni aracımız Scudo Combi'yi inceleyeceğiz. Tüm ihtiyaçlarınıza cevap verebilecek yeni Scudo aracımızda dış tasarım hem şık hem dikkat çekici. 17 inç alaşım jantlar, ekoled farlar, gövde rengi kapı kolları, siyah boyalı aynalar ve tamponları ile bizleri karşılıyor. Çift sürgülü kapılar, kapı yan çıtaları, 3. sıra camları günlük kullanıma da uygun bir görünüm sağlıyor. Geniş iç hacmi, sabit ikinci sıra koltuklar ve camlı ara bölme ile yolcu konforu ön plana çıkıyor. 10 inç dokunmatik multimedya ekranı ve 10 inçlik dijital gösterge paneli, 6 yöne ayarlanabilir sürücü koltuğu ile sürüş keyfini arttırıyor. Yukarı açılan bagaj kapağı yükleme ve indirme işlerini kolaylaştırıyor. 3.2 metreküplük yükleme hacmine sahip olan bu araçta ister ekipmanlarınız, ister aile tatiliniz için eşyalarınız olsun. Scudo Combi aynı zamanda güvenlik sağlıyor. Şerit takip asistanı, yokuş kalkış, yorgunluk algılama, 180 derece geri görüş kamerası ile park manevralarını kolaylaştırıyor. 2.0 180 beygir otomatik vites ve 2.0 145 beygir manuel vites seçenekleri ile bizleri karşılıyor. Böylece hem şehir içi pratiklik hem de uzun yolda güçlü bir sürüş sağlıyor. 100 kilometrede ortalama 7.4 litre yakıt tüketimi ile hem performans hem tasarruf bir arada. Fiat Scudo Combi hem işinizde güvenilir bir partner hem de ailenizle çıktığınız yolculuklarda konforlu bir yol arkadaşı. Bugün sizlerle Scudo Combi aracımızı inceledik. Araç hakkında daha fazla bilgi almak için sizleri showroom'umuza davet ediyoruz.